Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ilk videomu çekiyorum kanalımın. Arkadaşlar uçurtma uçuruyoruz. Az önce yarım saat önce yağmur yağdı. Herkes uçurtma uçuruyordu. Girdiler evlerine. Biz de uçurtmamızı çıkarttık yağmur durduktan sonra. Çok güzel bir rüzgar var. Şu anda gördüğünüz gibi uçurtmamızı bir göster bakalım. Yükseliyor arkadaşlar. Daha ipini salmadık. Daha salacağız. Arkadaşlar şu anda salıyoruz. Hop. Hop. Rüzgar olduğu için bir sağ bir sol yapıyor. Böyle değişik bir uçurtma gördük. Biz de satın aldık. İki tane uçurtma yaptık ama e, dediğim gibi iki tane uçurtma yaptık. E, ama olmadı yani. Tahtaları eşit olmadığı için yapamadık. E, uçmadı. Sağ sol yaptı, yere düştü, uçmadı. Biz de dedim e, satın alalım uçurtma. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Arkadaşlar gördüğünüz gibi son kademe bu arkadaşlar. İpimiz kısa. E, çünkü bulutlara kadar giden uçurtma yapabiliriz, alabiliriz ama yani arkadaşlar ipini bu kadar uzun yapmıyorlar. E, yapınca da elektrik telleri var yani e, dokunursak yani dediğim gibi Adana'da da ceza yazıyorlar uçurtma uçuranlara. Ama üç hafta önce ceza yazıyorlardı. Şu anda galiba cezalar kalktı. Bizim burada ceza yazmıyorlar. Bursa'da ceza yazmıyorlar. Biz de uçuruyoruz. Çok güzel uçuruyoruz bakın. Rüzgar da var arkadaşlar. Rüzgar var. Şimdilik iyi rüzgar. Damda uçurtma uçuruyoruz. Bakalım nasıl olur. Kanatları da yerleniyor. Çok güzel. Uçurtma olsa belki tıraşa girebilirdik ama uçurtma yok. Yani bir yarım saat önce bak, bir yarım saat önce uçurtma vardı ama bizim o uç, öbür uçurtmamız vardı. Onda tahtası kırıldı. Onu yapacağız inşallah ama denedim olmuyor. Hop hop hoppa. Bitti, rüzgar bitti. Rüzgar gitti. Rüzgar nasıl gitti ya anda? Yağmur başlıyor ya. Rüzgar gelmesi lazım. Rüzgar gidiyor daha da. Tutmak için havada biraz manevra yapalım. Bakalım güzel olacak mı? Hop hop hoppa. Kanatlarını yapalım.
Son kademeye çıkartıyorum ama rüzgar kesilirse düşer yere. Şöyle etrafımızı gösterelim. Güvercin besleyenler çok arkadaşlar. Şu anda bakalım uçurtma var mı? Uçurtma yok şu anda. Uçurtma uçuran yok. Dikkatli ol kafana. Arkadaşlar, e, arkadaşlar bu serinin ikincisini istiyorsanız, yani bir dahaki videomuz uçurtma videosu olmasını istiyorsanız elli like istiyoruz arkadaşlar. Yani e, bir like atsanız yeter arkadaşlar. Yani ikinci serisi gelmesi için, yani bir, bir tane daha bölüm çekmemiz için elli like istiyoruz. Şu anda rüzgar var. Yarım saat önce rüzgar çok yoktu. Aa, rüzgar kesilmeye başladı. Heh, geldi. Etrafımız da çok güzel. Şu anda bulutlar, daha yeni güneş yok, yağmur yağdı ya. Bak bak uçurtmaya bak. Uçurtmayı çek. Çok güzel yan sağ sol yapıyor. Hoppa. Rüzgar gidiyor, arada gidiyor da havada tutuyorum. Bakalım nasıl olacak. Allah düzgün bir rüzgar havada tutar onu. Arkadaşlar şu anda e, uçurtmamız uçuyor gördüğünüz gibi. E, esiyor da, rüzgar var bayağı. Etrafımız yeşillik, evler dolu ama ağaç da var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, uçurtmamızı uçurduk arkadaşlar. İlk e, kanalımızın videosunu çektik, uçurtma uçurduk diye. Arkadaşlar bir like istiyorum arkadaşlar. elli like gelince arkadaşlar ikincisini çekeceğim. Alttan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz arkadaşlar.